Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var arkadaşlar. Süt kullanmayacağız, yumurta kullanmayacağız. Sadece su ve unla yaptığımız kreplerimi sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yumuşacık, çok güzel bir kahvaltılık. Bugün sizlere tarifim var. Evet, gördüğünüz gibi isterseniz peynirle, sarelle ile istediğiniz şeylerle tüketebilirsiniz. Tulum peyniriyle çok harika oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabıma iki su bardağı suyumu alıyorum. Bir çay kaşığına yakın tuzumu ekliyorum. Hafiften bir karıştırıyorum. Bir su bardağı daha su ekliyorum. üç su bardağı suyumu koydum. Şimdi unumu ilave ediyorum. Unumuzu kontrollü koyalım. Önce bir su bardağı unumu koydum. Bir güzel çırpıyorum. İkinci su bardağı unumu ekliyorum. Kar yağıyor dışarıda arkadaşlar. Tam videom o yüzden biraz karanlık çıkıyor. Bir çay kaşığı karbonat. Püf noktası burada arkadaşlar. Karbonatımı da ekledim. Başka hiçbir şey koymadık. Gördüğünüz gibi su ve unla harika krepler yapacağız. Bir çay kaşığı karbonatımızı da ekledik. Un ilavesi gerekirse yeniden un koyabiliriz. Pürüzsüz bir şekil alıncaya kadar hamurumuzu çırpalım. Yarım bardak daha un koyacağım arkadaşlar. Evet, bir bardağın tamamını koymadım. Yine ilave edebiliriz. Tekrar bunu da güzel bir şekilde çırpalım. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi akıcı bir kıvam oldu. iki buçuk su bardağı un kullandık. Şimdi kreplerimizi pişirmeye geçebiliriz. Tavamı ocağıma aldım. Çok az bir yağ gezdiriyorum. Fazla yağlı yapmıyoruz arkadaşlar. Evet, yağımı gezdirdim. Tavam kızdıracağım ve hamurumu aktaracağım. Kızdırdığım tavama hamurumu alıyorum. Çorba kepçesiyle iki kepçe koydum. Şöyle yaydırıyorum. Her tarafına gelecek şekilde ve pişmeye bırakıyorum. Tavamı şöyle bir sallıyorum. Krepimi kontrol ediyorum ve çeviriyorum.
Kenarlarından kaşığımızın ucunu azıcık yağ alalım. Şöyle gezdirebiliriz. Yağlarının içerisine alta geçmesini kendiliğinden geçebilir. Sağlayalım ve tekrar tavamızı sallayalım. Evet, kreplerimin tamamını bu şekilde pişiriyorum. Evet arkadaşlar, kreplerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Yumuşacık. Bakar mısınız? Dilediğiniz şekilde ister peynir koyup rulo yapıp tüketebilirsiniz. İsterseniz sarelle ile falan. Çok güzel bir kahvaltılık tarifim oldu sizlere bugün. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.